Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kedi dili bisküvisinden harika bir tiramisu tarifim var. Bunun için malzemelerim bir litre ekstra bir bardak daha süt ekledim. iki adet yumurta sarım var, onları da ekliyorum. bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. iki buçuk yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday nişastası, mısır nişastası fark etmiyor. Ve üç yemek kaşığı da un ekliyorum. Evet, şu malzemelerimi iyice ocağa almadan önce çok iyi karıştıracağım. Ve bunu ocakta güzelce devamlı karıştırarak pişireceğim. Ocağa aldım, iyice çırpıyorum. Bu çırpma işleminde hiç durmamamız lazım. Topaklama olmaması için. Harika bir kıvam alması için bu şekilde karıştırıyoruz. Göz göz olduğu zaman da zaten ocağımızın altını kapatacağız. Evet, kremam harika bir şekilde hazırlandı. Evet, kıvamı çok güzel oldu. Şimdi içine bir yemek kaşığı kadar tereyağı katacağım. Evet, bir paket vanilyamı da ekledim. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilyamı da ekleyince harika bir kıvam aldı. Bakın, çok güzel. Biraz soğuduktan sonra da bir paket e, krem peyniri ekleyeceğim. Evet, şimdi bisküvilerimizi ıslatmak için granül kahve ekleyeceğim suyuna. Bunun için iki yemek kaşığı kadar kahvemi tabağıma aldım. İçerisine bir su bardağı su ekliyorum.
Ve bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum.
Evet. Şimdi kahvemizi karıştırıyoruz. Tam kahveye benzedi zaten.
<laughs> Hadi karıştır şimdi. Evet, bir tatlı kaşığı da toz şeker ekledim. Bir su bardağı kadar su ekledim. iki yemek kaşığı granül kahve ekledim. Şimdi Kerim onu iyice karıştıracak. Hadi Kerim karıştır bakalım. Kahvemiz eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Ben şimdi yarım su bardağı kadar su daha ekleyeceğim. Çünkü tepsimin boyutu bu şekilde. üç paket kullanacağım için iyice karıştırmamız lazım Kerimciğim.
Tamam, hemen.
Bir de benim küçük aşçım. Benim küçük aşçım sıkıldı, bana yardım etmek istedi. Ben de geri çevirmek istemedim değil mi?
E, e dışarı çıkamıyorsun işte, sıkılıyoruz evde.
Evet. Oğlum sıkılmış. Bana yardıma geldi. Evet, bu şekilde bisküvilerimizi ıslatacağımız sosu hazırladım. Şimdi bunları bisküvilerimizi batırıp tepsiye dizeceğiz. Evet, bu şekilde dizdim. Hepsini ıslatarak. Şimdi hazırladığımız kremayı üzerine ekleyeceğim. Evet, bu şekilde dökeceğim. İki katlı yapacağımız için bir miktar ekleyeceğim. Daha sonra evet, bu şekilde yayacağım. Evet, e, paketin içinde iki tane şu şöyle iki sıra bisküvimiz var. Şu iki tane alt sırayı e, kapladık. Şimdi tekrar diğer paketi de açıyorum. Onu da üst tabanı hazırlamak için diziyoruz. Bu şekilde hepsini güzelce diziyorum.
Evet, bunları da güzelce dizdim. Bakın fazla e, suyu kalmadı zaten. dört adet sadece kaldı. Tam olarak bu tepsinin ölçüsünü bilmiyorum ama şimdi sosumu üzerine gezdiriyorum. Evet, inanın çok güzel bir krema. Evet, kremamızı iyice bisküvilerimizin üzerine yayıyoruz. Bırak Kerim. Bana ver. Evet. Kerim çektiği için benim minik kuzum bana yardım ediyor ama evet, bu şekilde güzelce hepsini yaydım. Bunu bir gece dolapta beklettikten sonra kakaonu kakaoyu serpeceğiz. Evet. Bakın çok güzel oldu. Buradan da bakılınca harika görünüyor. İki katı oldu. İnanın harika bir tarif. Evet, ben şimdi bunu dolapta bir gece bekleteceğim. Daha sonra sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi üzerine kakaosunu bir gece beklettiğim için evet,